Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece Bounty Rush'ta Runner tier listi ile karşınızdayım. Dediğim gibi bu Runner tier listi yine araştırmalardan ve oynanışta karşıma çıkan karakterlerden oluşuyor. Yani burada bazı karakterlerin yerleri sizi şaşırtmasın çünkü o karakterleri hiç görmedim. Hiç karşıma çıkmadılar. Haliyle oynayan da pek kişi yok. O yüzden hani o yerdeler ve bazı karakterlerde hani benim efektif olarak bu seviyelerde olabileceğini düşündüğüm karakterler, sebebini de açıklayacağım. SS parçalar kısmından başlayıp aşağıya doğru ineceğim. En aşağılardaki karakterleri çok açıklamayacağım. Listemizin başında öncelikle Kaido var. Neden Kaido var? Çoğu kişi King ya da Kaido'yu başa koyuyor. Bence Kaido yani en efektif karakterlerden bir tanesi. Ben oynarken mesela başlıyorum oyuna. Hemen gidiyorum 3. bayrağı değil 2. bayrağı alıyorum. 2. bayrağı aldıktan sonra hemen rakibin ilk aldığı bayrağı uçup oradaki defender'ı uzaklaştırıp hemen o bayrağı ele geçirip diğerine koşuyorum. Sürekli bir hareket halindeyim. Yani 7-8 capture'dan aşağı oyunu bitirmiyorum. Bu sayede takımıma öyle bir faydam oluyor ki ve rakip takımın hemen hemen hepsine vurmaya çalışıyorum ki hani can yenilemeleri kapansın. Hepsinin can yenilemelerini kapatınca bizim takım avantaja geçiyor. Bu şekilde çok rahatlıkla takımı öne geçirebiliyorsunuz. İkinci sırada tabii ki de King var. King neden ikinci sırada? Çok hızlı rakibi tremor'a sokabiliyor. Bayrak ele geçirirken uzaktan yakından fark etmeksizin hasar almıyor ama belirli bir şey var, süresi var ya da hit şeyi var. O şekilde yere düşmeden biraz ayakta kalabiliyor ve o şekilde bayağı bir bayrak ele geçiriyorlar. Can yeniliyor, hasarı yüksek, savaşabiliyor. Yetenekleri sık sık geliyor. Bu şekilde o da zaten çok etkili bir karakter. Üçüncü sırada tabii ki de Marco var. Marco bu listenin uzun zamandır en tepelerindeydi. Kaido'yu falan gelince, yani can yenilemesi kapanınca Marco'nun işi bir tık düşüyor. O yüzden bir tık gerileri çekebilirim onu. Ama hani bu onun kötü bir karakter olduğu anlamına gelmez. Yani o yüzden zaten 3. sıraya koymuşum. Marco hiçbir şekilde bayraktan düşmüyor. Yani efekt yemezse, tremor yemezse, sersem yemezse, yani canının bitmesi lazım. Canı bitene kadar, son anına kadar dayanıp çekiyor bayrağı. Çok çabuk can yeniliyor. Çok hızlı bir şekilde etrafı gezebiliyor. Defender'ları bayrağın dışına atabiliyor. Zaten siz biliyorsunuz Marco'yu. Dördüncü sırada Tabii ki de Yamato var. Yamato benim en sevdiğim runner türlerinden. Çünkü savaşmayı seven runnerlardan. Yani savaşabilen runnerları ben çok seviyorum. Yani çok direkt kendi düşüncelerim olsa böyle direkt savaşanları en başa koyarım. Savaşamayanları en sona atarım falan. O şekilde bir listem olurdu ama ben genel bir liste yapıyorum. O yüzden 4. sırada. Counter var. Counter oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü ne atarsanız atın onu etkisiz kılıp size geri yollayabiliyor o karakterler. Bu seviyede yani çok etkili. Zaten hiçbir şekilde bayrağı çekerken bir etkiye maruz kalmıyor gibi düşünebiliriz. Onun bayraktan düşmesini sağlayacak sebep neydi? Efekt mi yemesi gerekiyordu yoksa başka bir şey mi? Knockback mi yemesi gerekiyordu? Tam hatırlamıyorum onu. Çünkü uzun zamandır da denk gelmiyor karşıma. Onun bir yanında Big Mom var. Oyunan Big Mom. Big Mom yani biraz daha yükseklerde olabilir. Yeni bir karakter ama ben onu biraz çektim. Hatta Luffy'nin yanına bile koyabilirim. Çünkü ya Big Mom'u çok runner olarak iyi bir karakter olarak görmüyorum. Çok iyi bir karakter eminim. Oynayanlar da karakterleri bildiği sürece çok rahatlıkla böyle savaşıp milleti kesebiliyor. Çok çabuk stun atabiliyor. Canını yenileyebiliyor ama Defender Runner arasındaki geçişleri sayesinde bunu yapıyor. O yüzden tam bir runner diyemiyorum ben ona. O yüzden o sıraya koydum. Ardından da Luffy var. Luffy'yi Attacker listesine de koymuştum. Runner listesine de koyuyorum. Çünkü sebebi yani Big Mom'daki olay gibi. Her iki tarafa da geçebilen bir karakter olduğu için. Yani Snake Man hali bayağı iyi bir. Çünkü düz vuruş atakları çok iyi. Ondan sonra Akainu'dan hasar yemiyor. Çoğu şeyden hasar almıyor. Mesela Boa Hancock'un yeteneğini falan yemiyor Luffy. O tarz avantajları var. Can yeniliyor. Rakibi knockback yapabiliyor. Hasarı çok güzel. O sebebiyle oraya koydum. Ardında Oden var. Oden'i daha düşük listeye koyacaktım neredeyse. Yani neredeyse Oden'i alıyordum. Şuraya koyuyordum. Ama sonradan dedim ki o kadar da haksızlık etmeyelim karaktere. Ya Oden eskiden çok güçlüydü. Özellikle benim ilk başladığım vakitlerde. Çünkü kimse karakteri bilmiyordu, özelliğini bilmiyordu. Herkes hazine alanı içerisinde vurmaya çalışıyordu Oden'e. Ve bu sayede Oden bildiğin metanın kralıydı. Ama Daha sonra uzaktan vuran karakterlerin ortaya çıkması, karakterin öğrenilmesi, çok sık kitle kontrol yetenekli karakterlerin çıkması Oden'i bayağı düşürdü. Ama Oden hala kraldır. Çünkü bu denli meta defender karakterleri varken Oden'in metada olmama ihtimali yok beyler. Çünkü Oden Defender'lara karşı tam bir kabus. Yani Defender'lara karşı çok fazla vuruyor. Hasarı zaten çok yüksek diğer karakterlere karşı da. Çok hareketli. Bu yüzden ben onu oraya koyuyorum. Ardında Prime Rayleigh'imiz var. Prime Rayleigh ya şurada da olabilirdi, burada da olabilirdi. Yani şuranın arasında gidip geliyor. Yani şöyle geçmez. Ama şu ikisi arasında gider gelir. Ben buraya layık gördüm onu. Çünkü Prime Rayleigh'i oynamayı biliyorsan buradaki karakterlerin hemen hemen hepsini dumur edersin. Yani bayağı iyi bilmen lazım. Ya şöyle bir şey. Bu karakteri bilmiyorsan şuralara koy. Şuralarda falan oynanır. Biraz biliyorsan şuralara koyulur. Çok çok iyi biliyorsan buralara, karakteri su gibi akıyorsan buraya koyulur. O şekilde. Ardında Shiki var. Shiki Roger'dır, Shanks'tır, o tarz karakterlere karşı çok güçlü bir karakter. Çok mobil bir karakter, sürekli bir oraya bir buraya uçuyor. Ama şöyle bir dezavantajı var, çok çabuk tek yediği için ben onu buraya layık gördüm. Baktım diğer arkadaşlar SS'in üstüne de koyabiliyor. Bu da hani Rayleigh gibi. Sen oynamayı biliyorsan ona göre yeri değişiyor. Rakibi Tremor'a sokması, düz vuruşları falan ama benim çok düz vuruşlarını sevdiğim bir karakter değil. O yüzden orada. Ardında bir God Usopp var. God Usopp kim ne derse desin. Özellikle o düz vuruşlarıyla, o hareket hızıyla, 2-3 defa yerden kalkmasıyla falan bayağı iyi bir karakter. Recovery Blocked onu biraz gerilere düşürebilir. Ama eğer onu hesaba katmazsak buralarda. O yüzden hani buralara koydum. Roger'dır, Shanks'tır, yeşil karakterlerin hemen hemen hepsini tekler. Yani Marco'nun zaten Marco'yu parçalar. Ondan sonra Oden'i parçalar. Şuradan Sanji'yi falan filan parçalar. Yani yeşil, burada gördüğünüz yeşil karakterlerin, Attacker'ların, Defender'ların hepsinin kabusu. O yüzden oraya koydum. Boa Hancock herkesi taşlaştırması, her taşlaştırdığında canını fulllemesi. Yani rakibi taşlaştırın, skill ikisini atın canı full. Ve koşarken herkesi sağa sola uçurması. Eğer skill birini ya da skill ikisini tam yerinde atarsanız rakip takımın hepsinin taşlaştırması. Yani çok efektif bir karakter. O yüzden o seviyeye koydum. Ama çok çabuk da tek yiyebiliyor. Onun arkasında bir soba maskımız var, Sanji. Sanji de oyunun en iyi karakterlerinden bir tanesi. Çünkü görünmez olabiliyor.
Görünmez olabilmesi demek, eğer zeki oynayan kişi zeki ise yani her şeyi tepe taklak çevirebilmesi anlamına geliyor. Rakibi çok çabuk Tonga'ya düşürebiliyor. Defender'ları alanın dışına atabiliyor. Yani rakip tabi zekasıyla sizi alt edebilir ama bu sizin oynanışınıza bağlı. Ardında bir Reiju var. Reiju önceden çok düşüktü. Yani şuralarda falandı. Hani şuralara falan koyardınız. Ama bir anda şuraya koydum. Çünkü Reiju bir rework aldı. Yani buff aldı. Skill ikisini atarken artık direkt kalkan kazanıyor. Yani vurulamıyor, hasar yemiyor. Ondan sonra biraz daha hasarı arttı. Skill ikisinin galiba yok, skill birinin galiba daha fazla hasarı arttı. Ondan sonra zehirlenmiş rakiplere zaten vurduğuna can yeniliyordu galiba. O önceden de vardı ama dayanıksızdı. Şimdi biraz daha dayanıklı oldu çünkü üstüne kalkan getirdiler. %15 canına tekabül eden bir kalkan var üzerinde ve her bayrak çektiğinde o kalkan yenileniyor. O kalkan aynı Soba Mask'taki gibi. O kalkan varken isterse kamu sarı yesin, sadece o kalkan kırılıyor. Bu da onu avantajlı hale getiriyor. Ardında bir Brook'umuz var. Whole Cake Island Brook. Yani Whole Cake Island Brook gayet iyi bir karakter. Tüm takımı stun'a sokabilecek bir karakter. Skill ikisiyle takımı dondurabilecek bir karakter, yani rakip takımı. Ama onu da düşünüyorum yani. Şuraya mı koysam, buraya mı koysam, şuraya mı koysam, buraya mı koysam derken dedim ki buraya koyayım. Ama hani direkt benim fikrime sorarsanız ben şuraya koyarım. Ya bu şekilde olur bu liste. Ama hani biraz haksızlık ediyormuş gibi olmasın diye oraya koydum. Ardında işte bir Robin'imiz var. Robin de bu metanın en üstlerindendi ama biraz düştü çünkü rakipte çok fazla hasar vurabilen karakterler çok kolaylıkla avlanıyor. Ama buradaki neredeyse bütün karakterlerden daha hızlı rakip bayrağı ele geçirebiliyor. Ardında bir Ex Big Mom'umuz var. Ex Big Mom da şuralara koyulabilecekti ama yani çok eskidi karakter. Bir buff alması lazım. Ama yine de X X'tir. Eğer iyi oynarsanız o karakterle de kesemeyeceğiniz karakter yok. Ardından bir Wednesday var. Wednesday'de yani şu karakterlerin hiçbirini önemsemeyeceğiniz bir karakter. Skill ikisini atıp çok rahatlıkla bayrağınızı çekip koştur koştur gidip herkesi böyle skill 1 ile etkisiz hale getirebilen çok enteresan bir karakter. Ardından yine bir Nami'miz var, Film Red Nami. Bu da görünmez olabildiğinden mütevellit oraya konuldu. Sanji'miz var. Burada da iki tane Kobe ve bu arkadaşın adını hiç hatırlamıyorum. Zürafa eleman.
Yani CP9 üyesiydi ama bu ikisi de çok hızlı hareket edebildikleri için buraya konulmuş karakterler. Kobe hatta bir tık öne geçebilir. Çünkü takıma da can basabiliyor. O sebebiyle öne geçebilir ama böylesi daha iyi gibi. Artta bir Vivi and Karu'muz var. Vivi and Karu yani çok çabuk tek yiyebiliyorsunuz o karakterle. O yüzden oralara koydum. Ama o da çok hızlı hareket edebilen bir karakter. Yani çok çabuk tek yemeseydi herhalde şuralara falan koyardım. Şu şekilde ayarlayalım. Ardında Vista'mız var. Vista'nın counter yeteneği çok iyi. Savaşçı bir runner. Benim hoşuma gidiyor. Ardından Usopp var. Usopp da bu kolayla alınabilen bir karakter. Öyle hemen hemen herkesin oynadığı bir karakter değil. Benim hesapta var. Ben oynuyorum. Çok uzaktan tek atabiliyor. Çok yakına geldiği zaman skill 1 ile tek atabiliyor. Güzel bir karakter. Benim hoşuma gidiyor. Ondan sonra Kiyoshiro muydu bu karakterin adı? Tam hatırlamıyorum adını ama bu da haritada gözükmemesinden dolayı çok önemli bir karakter. Rakip bayrağı ele geçirebiliyorsunuz. Marco zaten takıma can basıyor. Ondan sonra işte Low'umuz var burada. Love ve Snakeman buralarda iyi bence. Bu arkadaşı ben hiç bilmiyorum. Hiç karşıma çıkmadı. Ama oynanır seviyesinde olabilir. Çünkü ondan sonraki karakterlerin hepsi zaten düşük karakterler. Yani belki bu karakteri koyabilirim. Çünkü onu çok daha görüyorum ben. Şöyle ikisinin yerini değiştirebiliriz. Burada bir tane Crocodile'ımız var. Rakip bayrağı çok çabuk gidebildiğinden dolayı onu oraya koydum. Yanında kolayla alınabilen bir abimiz var diyeyim. Bu abi iyi bir abimizdir. Her vuruşlara can yeniliyor falan ama çok çabuk tek yediği için buralarda. Nami burada en zevkli karakterlerden bir tanesi. Oynamanızı tavsiye ettiğim, yani zevk için oynanırın en tepesine koyabileceğim bir karakter. Ya, kesinlikle oynamanız gereken bir karakter bence. Skill ikisiyle bildiğiniz LoL'den Shaco gibi bir yeteneği var. Bu sayede rakibi çok böyle dalga geçebildiğiniz bir karakter. Benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden oraya koydum. Oynanması gereken bir karakter yani en azından zevk için. Altta Ace'imiz var, Luffy'miz var, Chopper'ımız var. Luffy ve Ace hasarı güzel, oynanabiliyor. Yani zevk için istediğiniz zaman oynayabileceğiniz karakterlerden. Burada efektif olarak diğerlerinin önüne geçen kişi Chopper. Çünkü takıma can basabiliyor. O yüzden oralarda.
Fantezi hariç oynanmaz listemizde de ya burada mesela şunları niye koydunuz diyebilirsin. Mesela burada bir low'umuz var ama fantezi hariç eğer sen o karaktere bir sempatin yoksa, bir sapıklığın yoksa gidip de Akainu'nun yanında, işte Oden'in yanında, Roger'ın yanında onu oynamazsın. O yüzden oralara koydum. Listem bu şekilde gençler. Yani sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Buradan mesela kesinlikle sizin sahip olmanız gereken karakterler bence şu S artı çok iyi ve SS ligindeki karakterleri almaya çalışın. Şu S çok iyi karakterler de çıkarsa şu ilk üçlü, dörtlü, yani şu beşli çok iyi. Ondan sonrası biraz düşmeye başlıyor. Ona göre hani benim fikirlerime önem veriyorsanız buna göre bir takım kurabilirsiniz, paket açabilirsiniz. Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Umarım diğeri kadar uzun tutmamışımdır. Diğerinde çok fazla açıklama yapmıştım, her karakteri incelemiştim. Defender'da daha uzun bir video olacak muhtemelen. Defender listesine daha çok hakimim. Ona göre bir liste yaparım. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani hoşunuza gitmiştir. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.